Merhaba farmasi ailesi. Farmasi kataloğunun bir tavsiye, öneri, satış aracı olarak nasıl kullanılacağı hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Katalog müşterileriniz için önce iletişime geçebildiğiniz, aktiviteyi arttıran, yeni müşteriler için de bir avantajlı bir alışveriş seçeneğidir. Makyaj, kişisel bakım, parfüm, cilt bakımı, takviye edici gıdalar, temizlik ürünleri müşterilerinize sunduktan sonra yeni tavsiye, öneri, satışlar yapmanızı sağlar. Farmasi kataloğu sizin kişisel güzellik dünyanızdır. Bu güzellik dünyasının ne zaman ve ne sıklıkla açık kalacağına, kaç kişinin ziyaret edeceğine sadece siz karar verirsiniz. Başarılı olmak ve güzellik, kazanç dünyanızın birçok ziyaretçisinin olmasını istiyorsanız bunu herkes için ulaşılabilir hale getirmeniz gerekir. Bir katalog ile bir katalog dönemi boyunca 5 kişiye ulaşabilir ve buradan 2 kişiden de sipariş alabilirsiniz. Kampanya dönemi. Her ay yeni bir farmasi kataloğu var. Güzellik ve kazanç dünyanızda yeni ürünler, teklifler ve yenilikler var. Bu da müşterilerinize ulaşmanız için birçok neden var demektir. Yeni kataloğun önce çıkan fırsatlarını öğrenmek için biraz zaman ayırın. Böylece bu ürünleri daha kolay öğrenebilirsiniz. Daha da iyi hazırlanmak için farmasi fırsat toplantılarına ve makyaj eğitimlerine katılın. Şimdi hafta hafta nasıl ilerleyelim ona bakalım. Birinci hafta müşterilerinizi ziyaret edin, kataloğu gösterin veya bırakın. Ancak bıraktığınız kataloğun süre sınırlı koyarak tekrar alacağınızı mutlaka belirtin. Siparişlerini alın, referans isteyin ve isim listesi oluşturun. Bir sonraki katalog için görüşme tarihi belirleyin, randevulaşın. Görüşmenize mutlaka zamanında gidin ve şık bir görünüm sergileyin. İkinci hafta yeni müşterilerinizi ve referanslarınızı ziyaret edin. Kataloğu gösterin veya bırakın. Ancak bıraktığınız kataloğu süre sınırı koyarak tekrar alacağınızı mutlaka belirtin. Siparişlerini alın, referans ve isim listesi oluşturun. Bir sonraki katalog için görüşme tarihi belirleyin, randevulaşın. Görüşmelerinize mutlaka zamanında gidin ve şık bir görünüm sergileyin. Üçüncü hafta yeni kampanya kataloğunu mutlaka sipariş edin. Yeniliklere ve fırsatlara hızlıca ulaşın. Yeni kataloğu mutlaka hızlıca öğrenin. Kampanyalar sizin için önemli. Farmasi Fırsat Günleri toplantısına katılın. Yeni müşterileri ve kayıtlarınızı mutlaka davet edin. Müşterilerinizi arayın ve bir sonraki katalog için görüşme tarihi belirleyin. Müşterilerinizin hak ettiği hoş geldin 1, 2, 3, teşvikler, sponsor kampanyalarını kontrol edin ve yararlanmalarını sağlayın. Farmasi kataloğunun fırsatlarını yakalamak, güvenilir önerilerde bulunmak için yeni bir kataloğu nasıl inceleyebiliriz? Yeni bir katalog aldığınızda yaklaşık 10 ürün üzerine odaklanarak başlayın ve ürünlerin hikayelerini öğrenin. Ürün hikayeleri her ürünün temel faydalarını hatırlamayı kolaylaştırır.
Ayrıca 10 ürünün farklı olarak ikinci bir 10 ürün daha belirleyin. Farklı ürün kategorilerini keşfedin. Bunları genellikle katalogda nerede bulabileceğinizi önceden öğrenin. Yeni ürünler. Bu ürünler genellikle kataloğun ilk sayfalarında bulunur. Kataloğun başına yerleştirildikleri için müşterilerinizin dikkatini çeker. Yüksek karlı 3 ürün. Bu ürünleri önermek sizi yüksek satış kazancı sağlayacaktır. Bu ürünler makyaj, kişisel bakım, cilt bakımı, parfüm, temizlik ve takviye edici gıda kategorisindeki ürünlerdir. Cilt bakım kategorisindeki ürün. Bu ürünleri tavsiye etmek müşteri sadakati kurmanıza ve gönül bağınızı arttırmaya yardımcı olacaktır. Karlı ve avantajlı 3 ürün. Genellikle bunlar parfüm, kişisel bakım, makyaj kategorisindeki ürünlerdir. Duş jelleri, şampuanlar, el kremleri her gün kullanılan ve sıklıkla satın alınması gereken tüm aile için ürünlerdir. Mutlaka alınması gereken 3 ürün. Genellikle bu ürünler en çekici ve en yüksek indirim oranlarına içeren ürünlerdir. Bu ürünlerin listelerini belirleyebilir ve müşterilerinize sunabilirsiniz. Kataloğun sosyal çevresiye ulaştırılması. Sosyal medya kullanımı. Online farmasi kataloğunu sayfanızda, sosyal medyada ve diğer online kanallarında kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Kendi kişisel tavsiye, öneri ve satış sosyal hesaplarınızda oluşturarak müşterilerinizden online farmasi kataloğu üzerinden sipariş alabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ve en yakın akrabalarınız. Bir başka seçenek de kataloğu arkadaşlarınıza ve diğer potansiyel müşterilere birkaç günlüğüne bırakmaktır. Kurum ve iş yerlerinde sunum yapmak. Başka bir seçenek ise iş yerlerinde tavsiye, öneri, satış yapmaktır. İş yerlerinin iznini istedikten sonra sunumlarınızı kolayca yapabilirsiniz. Yeni kataloğu sunmak için kurumun toplantı salonunu kullanabilirsiniz. Ya da iç mesajlaşma sistemini kullanabilirsiniz. Kataloğu iş arkadaşlarınıza dağıtabilir veya kafeteryalarına bırakabilirsiniz. İlgi ve talep yaratmak için numune ürünlerinizin daima yanınızda olması gerekiyor. Müşterilerinin kataloğu eve götürüp arkadaşlarıyla ve aileleriyle paylaşmalarını önermek çok iyi bir davranış olacaktır. Çalıştığınız kurumda kataloğu sunmak siz ve arkadaşlarınız için uygun bir çözüm olabilir. Katalog toplantısı. Yeni bir katalog başladığında kendi evinizde ya da misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bir salon ve kafede katalog sunumu yapabilir ve bunun için arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Akılda kalmak istiyorsanız dağıttığınız her kataloğa adınızı, telefon numaranızı ve e-posta adresinizi yazdığınız bir sticker'ı mutlaka yapıştırın ve böylece insanlar sizinle iletişim kurabilsinler.
Bu eğitimde kataloğun bir tavsiye, öneri, satış aracı olarak önemini, birden fazla kataloğa yatırım yapmanızın daha fazla müşteriye ulaşmanızı sağladığını ve kataloğu nasıl incelemeniz gerektiğini, ürünleri nasıl önereceğinizi öğrendiniz. Kısaca özetlersek, katalog bir tavsiye, öneri, satış aracıdır. Daha fazla katalog, daha fazla müşteri demektir. Dağıtım yöntemlerini çeşitlendirebilir ve daha çok müşteriye ulaşabilirsiniz.